Şimdi dikkat çeken bir görüntüyle devam etmek istiyoruz. Dün işte on dokuz elli üç sıralarında Balıkesir Sındırgı'da yaşanan o depreme e, bir radyo yayıncısı yakalanıyor. Radyo yayıncısının yakalandığı an ekranlara bakın bu şekilde yansıyor. E, işte bir kulak verelim.
Allah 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 Allah. Arkadaşlar deprem çok büyük deprem oldu arkadaşlar. Allah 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 Allah.
Evet, depremin e, şiddetini de aslında hani büyüklüğünü biliyoruz. altı virgül bir büyüklüğündeki bir depremden söz ediyoruz ama şiddetini de aslında bu görüntülerle e, bir kez daha açık ve net bir şekilde görebilmekteyiz. Bir radyo yayıncısı işte dün yaşanan altı virgül bir büyüklüğündeki depreme bu şekilde yakalandığı o anları ekranlarınıza taşımış olduk. Şimdi dün yaşanan o depremi konuşacağız. Enine boyuna değerlendireceğiz. Ankara Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Sayın Veysel Işık hocamız stüdyomuzda konuğumuz. Veysel hocam, hoş geldiniz yayınımıza öncelikle.
Hoş bulduk.
Şimdi e, tabii ki dün yaşanan bu depremin ardından e, bir deprem ülkesiyiz, bunu biliyoruz ama e, korkularımız tekrar bir tetiklendi.
Evet.
E, çünkü çok büyük acılar yaşadık. E, binlerce e, deprem şehidimiz var. altı Şubat'ta yaşadığımız o acının ardından e, buradan belki çok sayıda deprem haberi verdik. Ama son olarak yaşanan bu depremin e, tabii yıkıcı etkisinin de olması e, nedeniyle e, bizi biraz daha etkiledi. Ne yazık ki bir vatandaşımız da hayatını kaybetti. E, Şimdi bu altı virgül bir büyüklüğündeki depremden önce e, dikkat etmişsinizdir. Yani hepimiz buna dikkat ettik. AFAD'ın e, daha önce yine aynı noktadan e, paylaştığı bilgiler vardı. Daha küçük ölçekli depremler. Yani e, daha öncesine yine gittiğimizde, oradaki tabloya baktığımızda e, bu beklenen bir deprem miydi? Herhalde sürpriz değildi, değil mi hocam? Ne diyorsunuz?
Yani yer bilimciler için sürpriz değil. Ee, hemen bölgenin ya da depremin olduğu bölgeyle ilgili kısaca jeolojik bazı bilgiler aktarayım.
Evet.
Ee, burada önemli bir fay zonu var. Literatürde biz bu fay zonunu Sındırgı Sinanpaşa fay zonu olarak adlandırıyoruz. Bu fay zonu iki yüz kilometrenin üzerinde uzunluğa, yanal uzunluğa sahip bir fay zonu ve çok sayıda yaklaşık yedi tane de alt fay segmentlerinden oluşmakta. Bu en batıdaki, yani Sındırgı fay segmenti üzerinde gerçekleşen bir deprem. Dolayısıyla Sina, Sındırgı Sinanpaşa fay zonu olarak e, belirttiğimiz bu zon aktif bir fay zonu, iki yüz kilometre uzunluğunda, gerek tarihsel gerekse aletsel dönem olarak adlandırdığımız bin dokuz yüzlü yıllardan itibaren e, sismometrelerle kaydedilen verilerle aktif olduğunu biliyoruz. Bu aktivite küçük büyüklükteki depremler olabilmekte. AFAD bunu sürekli olarak paylaşmakta. Bizler de takip etmekteyiz. İşte dörtten daha küçük olanlarını biliyoruz.
Evet.
Ee, şimdi sürpriz değil. Mesela birazcık daha geriye gidecek olursak bölgede aynı fay zonunun üzerinde Simav depremleri meydana gelmiştir. iki bin on iki yılında, iki bin on bir yılında ve iki bin dokuz yıllarında.
Peki onların büyüklükleri orta ölçekli.
Çok yakın. Bu orta büyüklükte ve yakın birbirlerine. Hemen e, iki bin on ikideki beş nokta sekiz, iki bin on bir yılında iki ay arayla beş civarlarında beş nokta üç, iki bin dokuz yılında da beş nokta dokuz. Yani büyüklükleri birbirine e, çok yakın. Peki niye bu büyüklükler? Biz biliyoruz ki buradaki fay zonunun fay mekanizmasını ve fay özelliğini biliyoruz. Ve burada oluş, e, üretebilecek depremler e, orta büyüklükte depremlerdir. Genelde buradaki faylar normal fay karakterinde olduğu için maksimum altı buçuk büyüklüğünde bir deprem üretme potansiyeli.
Aslında tam onu soracaktım. Yani deprem tarihine baktığımızda burada en yüksek e, kaç büyüklüğünde deprem yaşanmış
Evet. Yani böylesi bir fay zonunda yer bilimciler altı buçuk büyüklüğünde bir depremi rahatlıkla bekleyebilir.
görebilir?
Bu bazen bir miktar değişkenlik sunabilmekte. Örneğin bin dokuz yüz yetmişte hemen bu fay zonunun üzerinde Gediz depremi olmuştur. Daha kuzey, bir miktar kuzeyinde. Kayıtlarda yedi nokta iki büyüklüğünde bir deprem olarak kayıtlara geçmiştir. Gediz depremi diye bin dokuz yüz yetmiş yılında. Dolayısıyla fay zonu aktif bir zon, iki yüz kilometre uzunluğunda bir zon ve bu iki yüz kilometrenin belli bölümleri parça parça kırılıyor. Mesela bu şu anda Sındırgı segmentinde olan bir deprem. iki bin on iki, iki bin on bir, iki bin dokuz yılında olan ise Simav depremi olarak adlandırdığımız Çay Simav segmenti üzerinde olan bir deprem.
Evet.
Büyüklükleri dediğim gibi bir miktar e, şey yapabilir ama altı büyüklüğünde e, altı nokta bir, altı nokta iki, beş nokta dokuz bunların hepsi buradaki fay zonunun karakteri gereği olan bir şeydir.
Evet.
Dolayısıyla bizler için şey değil. Ben e, bu fay zonu üzerinde bir lisansüstü öğrencime tez yaptırdım ve bazı risk analizlerini de bu tezinde yer verdi. E, risk analizleri bir probabilistik dediğimiz bir de deterministik dediğimiz iki tane risk analiz yöntemi var. Probabilistik çok kaba ama fikir vermesi açısından az veriyle bazı öngörülerde bulunabiliyoruz. Deterministik çok daha kapsamlı bir şey.
Evet.
Mesela bu fay zonuyla ilgili yapılan e, bu probabilistik istatistiki verilere dayalı olarak e, oluşturulan deprem tahminlerinde altı büyüklüğündeki depremlerin on üç yılda bir tekrarlanma olasılığı var. Şimdi baktığımız zaman bir miktar uyuyor. Bu tabii on üç ile otuz dört yıl arasında değişkenlik sunabiliyor. iki bin on ikide baz aldığımızda baktığımızda hani beklenilen bir şey.
iki bin on iki baz aldığımızda uyuyor dediğiniz.
beş buçuk büyüklüğündeki bir depremin olma olasılığı, beş büyüklüğünde, altı buçuk büyüklüğünde bir depremin olma olasılığı yıl bazında çok kaba da olsa, yani hani böyle çok e, keskin veriler oluşturmasa da ama bir fikir vermesi açısından son derece önemli.
Hocam şu görüntüler dikkatimi çekiyor, sizin de çekmiştir.
Evet.
Deprem anına ilişkin az önce de hakikaten yine e, vurgu yapmak istediğim görüntüler vardı. E, şimdi altı virgül bir büyüklüğünde şiddetiyle ilgili bize nasıl bir ipucu veriyor bu görüntüler?
Evet.
Çünkü yıkıcı bir etkisi oldu aslında. Çünkü bir bina yıkıldı, bir vatandaşımız hayatını kaybetti.
Tabii.
Yani bu sallantı bize neyi gösteriyor? on bir kilometre derinlikte olduğunu biliyoruz. Ee, şiddeti çok mu fazlaydı?
Evet. Şimdi bir deprem olduğunda ol, olan özelliklerden en önemlisi yer sarsıntısıdır.
Hı hı.
Bu küçük büyüklükte de olsa, mesela sabah sabaha karşı Etimesgut merkezli bir deprem oldu. Ben evde hissettim. Hatta o an stüdyoda olan e, evet
Ee, hocam ben uykumdan uyandım. Ee, acaba küçük çocuğum mu yanıma geldi, hani yatağı salladı diye baktım, kimse yok.
gibi. Evet.
Ee, sonra dedim kuvvetle muhtemel bir deprem yaşadık.
Çok sığ bir deprem olduğu için, evet çok küçük hissettik.
Küçük ölçekli bir depremdi ama hissettik.
Ama çok küçük olduğu için, yüzeye çok yakın olduğu için gibi, yani dört buçuk falan, yani oldukça sığ olduğu için çok hissettik.
Ama derinliği de beş kilometre, beş, beş buçuk.
Şimdi buradaki de böyle. Bizim e, deprem oluşumunda sismojenik zon dediğimiz bir kesim vardır. Bu beş kilometre ile on beş kilometre derinliğinde kırılma meydana gelir. Bu kırılmayla e, enerji açığa çıkar. Çıkan enerji deprem dalgaları olarak hareket eder. Önce bir ilk dalgalar gelir. Buna ilksel da, e, primer dalgalar diyoruz. Birinci, sonra ikincil ve sonra da yüzey dalgalar. İşte bu sarsıntıyı meydana getiren yüzeydeki şey değil.
Şiddet dediğimiz şey o mu?
O sarsıntıyı meydana getiren bu yüzey dalgaları.
Hı hı.
Şimdi e, deprem oluştuğu zaman yüzey dalgalarıyla sarsıntı meydana geliyor. altı buçuk ve üstü olan depremlerde mesela burada herhangi bir yüzey kırığı ve yüzey deformasyonu pek olmamıştır. Depremin büyüklüğü altı buçuk ve üzeri ise, ki iki bin yirmi üçte yaşadığımız şeyleri gördük, kilometrelerce uzunluğunda yüzey kırılmıştır.
yirmi üçte yaşadık.
Burada hem yüzey faylanması meydana geliyor, hem yüzeyde oturma, çökme, kabarma dediğimiz pek çok deformasyon yapılar meydana geliyor. Buradaki deprem yüzey faylanması ve yüzey deformasyonu oluşturabilecek büyüklükte olmadığı için sadece sarsıntı meydana getiriyor. Bu sarsıntı depremin oluştuğu merkez üstünde çok daha kuvvetli hissediyoruz. Ama mesela İstanbul'da ya da İzmir'de oturanlar da bunu hissedebiliyor gibi hani şey içerisinde.
Manisa, İzmir ve İstanbul'da da hissedildi.
Dolayısıyla e, buradaki temel şey sarsıntı, böylesi bir deprem için olağan ve buradaki sarsıntıyı biz ifade ederken kuvvetli sarsıntı olarak ifade ediyoruz. Hmm. Merkez üstünde kuvvetli ki Sındırgı'daki binaların veya köylerindeki bazı binaların yıkılması bu bakımdan olağan. Dışarılara doğru gidildikçe orta e, sarsıntı özelliği nedeniyle pek binalar yıkılmaz ama çatlaklar meydana gelir. Şimdi şiddet ise büyüklükle şiddet, yani eğer bir bölgede hasar meydana geliyorsa, binalar yıkıldıysa, binalar çatladıysa, bazı e, olumsuz sonuçlar olduysa biz bunu depremin şiddeti olarak adlandırıyoruz.
Evet.
Yani buradaki şiddet de orta büyüklükte bir şiddet e, oluyor.
Orta şiddette.
Fakat büyüklükle ilişkilendirmemek gerekiyor. Buradaki şiddet bu binaların yıkılmasıyla. Diyelim ki bir bölgede deprem oldu ama herhangi bir yıkım falan olmadı. Oradaki şiddet şeyi, hasar şeyinin düşük olması nedeniyle düşük şeye konuluyor.
Şiddetli bir deprem olarak literatüre geçmiyor o zaman.
Evet, geçmiyor ama büyüklük olarak e, buradaki şey e, orta büyüklüğe yakın bir şey e, özellikle. Buradaki normal fay karakterizasyonu nedeniyle depremlerin oluşma olası olağan. Dediğim gibi beş büyüklüğündeki bir depremi burada çok daha kısa aralıklarla hissedebileceğimiz özellikle altı büyüklüğündeki bir depremin tekrarlanma aralığı on üç yılla otuz dört yıl arasında değişebiliyor. Simav'ı düşündüğümüz zaman iki bin on ikide on üç koyduğumuz zaman iki bin yirmi beş, yani şey olarak istatistiki olarak oturabiliyor.
iki bin yirmi beş, evet. Tam dediğiniz gibi oldu.
Hani bunlar istatistik biraz kaba ama yani sonuçta fikir vermesi açısından önemli. Dolayısıyla bizler için sürpriz değil. Yıkılan binalara gelince böylesi büyüklükteki bir depremde normalde yıkılmaması gerekir.
Gerekir.
Çünkü altı buçuk ve üzerindeki büyüklükteki depremlerde biz yıkım ve hasar görürüz şey içerisinde.
Yıkıcı etkisi olur. Evet.
Onun içinde yani büyük yerlerde zaten ona göre yapılaşma.
otuz senelik bir binaymış.
Bu evet yani şimdi çok önce olduğu için özellikle iki bin yıl eski yönetmen, deprem yönetmenliğine göre hazırlanmamıştır.
Eski yönetmeliğe göre inşa edilmiş.
Yıkılan duvarlar falan hepsi bunların eski yığma şeyleri için sarsıntılardan dolayı olağan şeylerdir. Olmasa çok iyi olurdu ama maalesef bu şeyleri bizler de biraz coğrafya olarak, ülke olarak yaşayarak öğrenen bir toplumuz aslında.
Hocam erken uyarı sistemi dediğimiz şeyi bir açalım mı?
Şimdi erken uyarı sistem,
O çünkü o, o mesajı alanlar olmuş ama diyor ki işte mesajı aldığımda zaten o an depremi yaşıyorduk e, şeklinde açıklamalar da vardı.
evet, evet. Ya depremi tahmin etmek için çok çalışmalar yapılıyor.
Hani bu teknoloji gelişebilir mi, bu sistem geliştirilebilir mi?
Evet, gelişebilir. Yani e, gelişebilir. Yani şeye baktığımız zaman onun üzerinde Ya yüzyıllardır zaten tahmini ilgili çalışmalar yapılıyor. Hele hele günümüz teknolojisiyle araştırmacılar depremi tahmin etmek, önceden belirlemek amacıyla birçok tahminle. Mesela bizler daha çok yer bilimci olarak aktif fayların çalışılması, bu fayların kaç tane deprem ürettiğinin belirlenmesi ve gelecekte nasıl bir deprem ve ne kadar aralıkta öleceğiyle ilgili veri sağlıyoruz. Ama teknolojiyle beraber bu depremin olduğu andan itibaren çıkan enerjiyi sensörler algılıyor. Yani ilk mesela depremde önce dedim ya dalga olarak yayılıyor. İlk birincil dalga gelir. Sonra ikincil, sonra yüzey. Bunların arasında bir zaman farkı vardır. İşte bu erken e, belirleyen yani sistemler e, bu depremin ilk anındaki şeyi yakalıyor, anında mesaj olarak gönderiyor.
Evet.
Dolayısıyla son derece etkili ama kısa. Yani düşünün ki otuz saniyede kişi nasıl e, bu konuda hemen kendini veya şey yapacak ama evet, yok, kesinlikle onlar e, zaman içerisinde olacak.
Belki kademe kademe geliştirip otuz değil hani bir dakikaya kırk beş saniyeye çıkarılabilir.
Onun için de şöyle çalışmalar yapılıyor.
Çünkü saniyeler bile çok önemli.
Evet, e, fay zonları üzerinde fayların yıllık hareketini sürekli stres birikimi tespit ediliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla stres birikiminden kritik noktaya geçtiği andan itibaren deprem olunacağını hesaplanıldığı andan itibaren bu önceden haber verilebilecek. Çünkü sonuçta bu depremi oluşturan bir fay, fayı meydana getiren ise o bölgedeki fayın o bölgesinde meydana gelen e, biriken stresin boşalmasıyla alakalı bir şey. O açıdan yani bölgedeki fayları iyi çalışılır, buradaki stres birikimlerini iyi belirlenirse e bunu da teknolojinin verdiği imkanlar ve bazı yazılımlarla çok daha hızlı bir şekilde.
Stres birikimi deyince son bir, bir buçuk dakikamız.
Evet.
Ee, burada şimdi enerji açığa çıktı mı? Hani bu gece şöyle söyleyeyim, Balıkesir Sındırgılılar özellikle e, rahat uyuyabilirler mi?
Evet.
Yoksa yine dışarıda mı geçirecekler? Yani ne gibi önerileriniz, uyarılarınız olur?
Şimdi şöyle, büyük değil ama sonuçta böylesi bir artçılar devam edecek.
Artçılar devam eder herhalde.
Bir kere bir haftalık bir süre içerisinde hani AFAD zaman zaman o mesajları paylaşacaktır, e, bilgileri paylaşacaktır. Artçılar olacaktır bir hafta. Bir aylık süre içerisinde de bu azalarak devam edecektir. Dolayısıyla bu bölgede oturan kişiler bir hafta ve bir aylık o süreç içerisinde e, beşten daha büyük bir deprem olma olasılığı yok.
Temkinli.
Yani şey olarak teorik şeylere göre böylesi bir depremin artçıları beş ve küçük. Dikkat ederseniz dört civarlarında, dört küsür civarlarında oluyor.
Beşin altı.
Bunlar olağan, daha küçüklerde olabilir. Tabii bu sarsıntılar, e, insanlar kaygılanıyor. Kaygılandığı zaman korkulara dönüşüyor. Hani kaygıları aşırıya dönüştürmemek, tedbirli olmak önemli. E, ama böyle çok da korkulu.
Tabii şimdi saha çalışmaları da bir yandan devam ediyor.
Evet.
Hani arama çalışmaları sonlandı, arama kurtarma çalışmaları ama e, tabii ağır hasarlı binalar olabilir, orta hasarlı binalar olabilir.
Evet.
Onların bu süreçte de e, hem o binaların içine girmemek, hatta yaklaşmamak da gerekiyor.
Evet.
Bunun da altını çizmek lazım belki.
Tabii çok ağır hasarlıysa mutlaka yani küçük bir sarsıntı, artçı sarsıntıyla yıkılma olasılığı söz konusu.
Da bile yıkılabilir. Hı hı.
Dolayısıyla şu anda uzmanlar orada dolaştığı için tespitlerinde mutlaka gerekli uyarıları bulunacak.
Zaten an be an e, ekiplerden de yetkililerden de az önce zaten e, bakanlarımız da açıklamalarını yaptı.
Evet.
E, bilgiler geldikçe e, biz de güncelliyoruz elbette.
Evet. Sadece kontrol, yani şöyle artçılar olduğu zaman o kontrolsüz hareket yerine daha sistematik, yani toplumsal olarak bir deprem anında nasıl hareket edeceğini şey, Cem Yılmaz'ın dediği gibi eğitim şart.
Hı hı. Evet, evet.
Deprem öncesinde de, deprem sırasında ve deprem sonrasında bu eğitimin, bu planlamanın gerektirdiğini yaparsak, ya bu coğrafyadaki güzellik zaten bu fayların hareketiyle ilgili. Yani hiç deprem olmasın ama oradaki topografyayı biliyoruz. O topografya ile aradaki topografik farklılık buradaki fayların hareketiyle olan bir şey. Yani güzellik, o coğrafyanın bereketliliği bu fayların hareketiyle alakalı.
Evet, o, bunu altı Şubat depremlerinde de konuşmuştuk esasında.
Evet.
Oradaki toprağın daha verimli olması, doğanın daha güzel olması aslında dediğiniz gibi biraz da o topografyadan e, kaynaklı.
Evet. Tabii. Kesinlikle. Yeraltı sularının yüzeye çıkma.
Doğru.
Hani o topografyada dümdüz bir arazi değil. Değil. Baktığınız zaman bir tarafı e, topografik fark bir e, kilometreyi bulan topografik farklılıklar ova alanında yaşanıyor. Sadece binalarını yaparlarken e, bazı önemli e, hususlar çok önemli. Yani yapacakları zeminin özelliklerini çok iyi bilinecek. E, binanın yapı aşamasında mutlaka ve mutlaka deprem yönetmenliğine uygun bir şekilde yapılması gerekiyor.
Evet.
Aksi takdirde bu oralardaki yaşanan bu, bu depremlerle binalarda bir miktar hasar olur ama hiçbir insanımızın burnunun bile kanamaması tek, teorik ve teknik olarak e, mümkün yani sonuçta
Evet, önemsediğimiz ilk şey çünkü can kaybının yaşanmaması depremler sonrası.
yaşanmaması.
Ankara Üniversitesi Jeoloji Mühendisliği Bölümü öğretim üyesi Profesör Doktor Veysel Işık hocamız. Çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık efendim. Yayınımıza yaptığınız katkı için sağ olunuz.
Teşekkür ederim.